Bulabildiğimiz gölgelerde durmaya çalışıyoruz. Hani gölgesiz iş acayip zor. Maraş'ta bir hastanelik olduk bir ara. Ondan sonra yolumuza devam ettik. Diyarbakır'da bir gün kaldık. Sonra Bitlis Tatvan'a geldik. Biraz dinlendik burada. Arkadaş var onun evinde. Sıcak bayağı zorladı. Doğu turunu ertelemek zorunda kaldık. Son Bitlis'te biraz gezip belki bir iki şehir daha gezip buralar biraz daha soğuk olduğu için Doğu turunu Karadeniz'e kaydırabiliriz. Daha sonraki tarihlere, daha sıcak olmayacak tarihlere atsak daha iyi olacak bizim için de. Öyle. Şimdi hazır Tatvan'a da gelmişken Krater Gölü'ne de gidelim dedik. Nemrut Krater Gölü'ne doğru gidiyoruz. Bir abi merkezden bizi buraya kadar bıraktı. Şimdi yürüyüşlerdeyiz. Gerçekten kimse yok. Ama denk geleceğini umuyoruz arabanın. Evet arkadaşlar, Nemrut Krater Gölü'ne geldik. Önemli bir hatırlatma. Öyle. Krater Gölü'ne geldik. Kayaların arasından gidiyoruz. <clears throat> Çok fazla ayı oluyormuş. O yüzden ayılar için bayağı tabela var. Bu Krater Gölü de Türkiye'nin en büyük krater gölüymüş. 155 metre derinliği var. En derin noktası. Evet. Şu an dibine kadar gittiğimiz için tam gözükmüyor ama tepeden gözükünce çok daha büyük olduğu belli. Yakın kısmına da geldik. Bu kısım soğuk su olan kısmı. Eriyen karlar, buzullar falan vesaire derken burası soğuk kısmı. Daha demin gelirken çektiğim yer ise sıcak kısmı. Oradan da sıcak su kaynağı çıkıyormuş. Oraya kamp falan da vardı galiba. Kamp atıyorlarmış. Ama buralarda kamp atmanın tehlikeli olduğu söyleniyor. Ayılar çok fazla.
Bugün cumartesi diye biraz insan var ama yolda gelirken de arabayı da zor bulduk. Yolun da zorluğundan kaynaklı olarak biraz belki de az geliyorlar. Yolları bir tık bozuk yani, zorluktan kasıt. Yoksa yakın Tatvan'a. 25 kilometre civarı bir mesafesi var Tatvan merkezden. Buranın bir güzelliği diğer yanı ise şehir kavrulurken burası serin. Dağın tepesindeyiz. Gölü de var. Çok güzel serinlik oluyor burada. O yönden de güzel. Havası da güzel buranın. Gerçi Tatvan diğer doğu yerlerine göre daha serin bir yermiş. Üstüne bir de buranın dağına çıkınca ekstra serin oldu, bence güzel. Diğer yerler bayıltıyor resmen. <laughs> Diğer şehirlerin sıcağında bu kadar yürüyemezdik. Tatvan'ın beğendiğim bir diğer yanı ise o oldu. Havası. Bütün çöp konteynerleri devrilmiş halde. Ayılar deviriyor yüksek ihtimalle bunları. Şimdi aşağı doğru gidelim. Bu gölden sıcak su çıkıyormuş. Öteki göl soğuktu. Buradan kaynak suları da varmış sıcak. Gölde de durduk biraz. Ayı dışkısı. Gerçekten çok fazla ayı var demek ki. Burası da Ilıgöl. Bahsettiğim gibi burada sıcak su olduğunun kısmı da burası.
Kenarlarında şeyler var. Sıcak su kaynakları var. Burada galiba. Orada bir yıkanma.
Suyun kenarlarında su kaynakları varmış sıcak. Buranın suyu öyle. Burası derin de değil. 11 metreymiş. Şuradan kayanın üstüne çıkalım bakalım. <clears throat> Uy, parmak.
Krater Gölü'nden sonra abiler, bizi alan abiler mezarlığa gidecekmiş, Selçuklu mezarlığına. Onları da gezdik, süperdi. İmkanınız varsa burayı da gezin. Biz gezdik, çok iyiydi. Nemrut Krater Gölü videomuz da böyle bitmiş oldu. Daha fazla rota için takipte kalmayı unutmayalım.